Türkiye'de böyle bir manastır, böyle bir kilise yok. Bunu da buradan bütün dünyaya açan basın mensubu ve basın ekibi de biz olmaktan dolayı çok mutluyuz. Ve Şebinkarahisar'daki Kayadibi köyündeki Meryem Ana Manastırı da ilerleyen dönemde yüz binlere, milyonlara belki de ziyaret edilecek. Yurt dışından Hristiyan vatandaşları da mutlaka buraya getirip ibadet ettireceğini düşünüyoruz. Çalışmalar da son hızla devam ediyor. Şimdi isterseniz biraz tavanları ve duvarları da görüntüleyelim size. Biz hayretler içerisindeyiz. Neden hayretler içerisindeyiz? Buradaki her şey hiçbir teknolojik alet kullanılmadan tamamıyla el işçiliği ve insan gücüyle yapılmış. Ama bırakın burada bir taşı kesmeyi, yani şurada şu basit gördüğünüz taş bile yüzlerce kilo ağırlığında. Bırakın bunu kesmeyi, rampadan yukarı bugünün şartlarıyla tırmanmak bile mümkün değil. O günün şartlarıyla da öküz arabasıyla.